Kentindeyiz. Burada Türkiye'den gelmiş olan bir abimiz var. Abi sizi tanıyalım. İsim neydi?
Yahya Yahya. Yahya El Muhammed.
Yahya, soy isim? Yahya El Muhammed. Abimin şöyle bir sıkıntısı var. Ee, on iki yıl Türkiye'de yaşamış. Kendisi dönmüş. Şu anda burada çalışıyor. Fakat ailesini getiremiyor. Hanımı çocukları orada kalmış, İstanbul'dalar. Getirmek için yüksek vekalet ücretleri istiyorlarmış. Avukatlara gidiyorlarmış. Avukatlar dört yüz altı yüz dolar arası para istiyormuş.
Hatta bende şey araba var. Üstüme duruyor. Araba var.
Orada mı?
O hala orada duruyor.
Türkiye'de arabası var. Ee, arabayı peki orada satamıyor musun?
Satma satamıyorum. Satamıyorum. Niye? Kayıtsız. Normal şey e, kart bank var ya, devlet bank istiyorlar.
Evet.
Bende yok.
Evet.
Sen normal özel kart var.
Evet.
Kabul etmiyorlar.
Ya,
Nasıl getireceğim, nasıl yapacağım? O yüzden yani biraz sıkıntı var.
ya Yahya abim böyle bir sıkıntısı var. Ailesini, çocuklarını getiremiyor.
Araba getirmiyorum.
Yetkililerden e, yardım istiyor. Arabayı da getiremiyor. E, araba için de vekalet istiyorlar.
Araba e, vekalet yaptım, kabul etmedi orada.
Anladım. Orada peki hiç arkadaşın, eşin, dostun yok mu bu işlerle uğraşacak?
Abim orada, abimler orada, kardeşler orada.
Abinler yapamıyor bu arabayı, satamıyorlar.
Ben Halep gittim, Azaz orada gittim, vekalet yaptım, gönderdim İstanbul'da, kabul etmiyor. Bu kart e, orijinalsiz, orijinalsiz bilmem ne istiyor. Yani başka bir başka bir vekalet istiyorlar.
Orijinal değil diyor.
Ya kabul etmiyorlar. Kabul etmiyorlar.
Evet, anladım. Ya böyle bir sıkıntısı var bu abimin. Buradan biz de inşallah sesi olalım. Ee,
Sadece hanım çocukları getireceğim, araba getireceğim, o kadar.
hanımı çocukları getirsem, arabamı getirsem yeter diyor.
O kadar. Allah razı olsun.
Yetkililerin, yetkililerin sesini duymasını istiyor.
Memnun size. Çok memnun. on iki sene yaşadım size. Allah razı olsun.
on iki yıl Türkiye'de yaşadım, çok iyiyim, çok güzel günler geçirdim diyor. Abi mutlu, abimin inşallah sesini yetkililere duyuracağız. Abi sen de devam et.
Kusura bakma.